Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça şiir dersimizde birinci şiirin 5. dersini yapıyoruz. Böylelikle 10 beyit bitirmiş olacağız. Ve in faraza, yukarıdan beri söylemiştik, 4. derste söyledik. Hep <clears throat> iki beyitten sonra bir sonraki beyitte ve in diye başlıyor. Olursa ise, faraza dikte ederse, zorunlu kılarsa, et-dugatu farz kılarsa, yani Allah Teala'nın bize farz kılması ne demek? Bunu zorunlu yapacaksın. Bu asli görevindir demek. Bunlar da zorunlu kılarsa, tabii Allah dışındakiler için ne diyoruz? Dikte etmek, zorlamak. Et-dugatu, daha önceki bugatu kelimesini söylemiştik. Bâgî kelimesinin çoğulu diye. Bu da tâgî. Tâgî azgın demek. Bâgî'den bir yönüyle belki daha güçlü. Böyle suyun taşıp selin patlaması gibi, volkanın patlaması gibi her tarafı zarar verecek şekilde bir azgınlık bu. Tağut kelimesi buradan geliyor. Şeytana Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman tağut kelimesi kullanılması da, yani içinde hiçbir iyilik tutulacak tarafı olmayacak kadar kötü, azgın, zalim, pislik bir varlık demek. Dolayısıyla bu daha çok tiran, diktatör gibi şeyler içinde kullanılabilir. <coughs> İnsanlıktan çıkmış böyle kasap gibi. O yüzden tağutlar sana, aleyke sana, züllen, zilleti, aşağılamayı dikte ederlerse, başına bunu musallat ederlerse, yani seni zillet içinde yaşatmak için uğraşırlarsa, buna seni mecbur kılarlar, öyle diyelim. Farza mecbur kılmak da olabilir. Ve in farza mecbur kılarsa, et-tugatu, tağiler, tağutlar, azgın kimseler, tiranlar, aleyke senin üzerine züllen, zilleti, aşağılanmayı, felâ tahza, sakın boyun eğme. La tahza, haza yahzav, boyun eğmek demek. Felâ tahza, boyun eğme. Genellikle burada hemen yine <clears throat> her beyitte hemen hemen her yerde bulamayacağınız inceliklerden de bahsediyoruz. Burada tahza, felâ tahza aslı nedir? Üç harfli demiştik. İsimlerin ve fiillerin ismin aslı da fiil dersek kelimenin kökü genelde üç harflidir. Burada aslı nedir? Ha, za, a. Ha, za, a. Burada Arapçada bir kural var sarf ilminde. Bu üç harften birisi boğaz harfleri ise, yani tecviddeki adıyla ızhar harfleri ise ya da altı harften birisi. Bunlar nedir? Elif, H, ayın, H, gayn, H. Ya da H aslında Araplara H der de biz H diye uydurmuşuz.
Bu altı harften birisi ise muzariye çevirdiğimizde şu orta harf her zaman üstün olur. Çok istisnalar, çok az bir istisnası var. Çok nadir. Genelde böyle fela tahza gelir. Tahzu, tahza diye hangi şüphelenmeye gerek yok. Fela tahza sakın boyun eğme. Vaiş ve yaşa. Yani onları sana mecbur tuttuğu şeyi yaşama. Buna boyun eğme. Vaiş, aşe yaişu, iş, yaşa. Dünyake, dünyanı, burada dünyandan kasıt hayatını yaşa. Hurran, özgür olarak, hür olarak. Burada yine dikkat edersek farada fiil, ettugatu fail, mef'ul yine yer değiştirmiş, mef'ul mecrur. Hep aynı kalıbı genelde kullanmış. Fela tahza fiil ve fail içinde boyun eğme, mef'ul ihtiyaç yok. Yani fela tahza lehum diyebiliriz. Onlara boyun eğme, emamehum ya da onların önünde boyun eğme gibi. Ve iş, iş de yine fiil, fail içinde ente sen. Dünyake mef'ul, hurran bu da hal, özgür olarak. Yani özgür olarak yaşa. Burada halin yaşarken ki dünya hayatını yaşarken hali nasıl olsun? Özgür bir insanın hali olsun. Evet, bu beyit gördüğümüz gibi kolay. Vakul ve de ki ya nefsu, ey nefis. Nefis insanın canı, ey can der gibi. Kendisi, canı kendisi. Kendisi manasında da var. Ey kendim denmez Türkçe'de. O yüzden ey can, ey nefis. Liye Rabbun, li Rabbun da olabilir. Ben hareke koyarken liye koydum. Belir şey vurgu olsun diye. Liye Rabbun kerimun. Senin yüce bir Rabbin var. Cömert ve yüce bir Rabbin var. Seyaslahu. Ne yapacak bir Rabbin? Sa'da yukarıda geçmişti. Cek cak eki veriyor. Yaslahu. Salaha yaslahu salahane diye Arapçada kullanıyorlar. Bizdeki tabakhane olarak kullanıyor. Dericilerin olduğu yere tabakhane denir bilirsiniz. Deri tabaklandığı için. Salaha ne demek? Hayvanın derisini yüzmek. Yani kesilen bir hayvanın derisini yüzmeye selaha deniliyor. Seyaslahu neden yüzüyoruz? Deriyi yüzdükten sonra en son boynundan asılıyoruz. Çıkarmış oluyoruz hayvandan ki eti asıl yenecek, istifade edeceğimiz yeri ortaya çıksın diye. O yüzden sayaslahu yüzecek. Deriyi yüzecek ama burada deri yüzmek genelde işkence gibi acı veren bir şeyi kastedeceği için çıkaracak diyebiliriz. Yani hayvanı derisinden çıkarmak olarak olduğu için çıkaracak. Yani öyle bir Rabbin, öyle yüce bir Rabbin, öyle bir cömert Rabbin var ki o çıkaracak. Min zalamil leyli, gecenin karanlığından, yani başına bir tiran, bir efendim diktatör musallat olmasından dolayı hayatını zindan etmişse, seni zillet içinde yaşamaya mahkum etmişse, sen diyor ona boyun eğme, hayatını özgürce yaşamaya bak ve de ki kendi kendine, tabi özgürlüğünün bedeli olacak. De ki ey nefis, benim öyle bir yüce Rabbim var ki seyaslahu min zalamil leyli fecra.
O gecenin karanlığından çıkarır. Neyi? Fecran, bir sabah çıkarır. Burada da seyaslahu fiil. Faili nerede? Er-Rabbu. Rabbi ya da Er-Rabbu Rab, Rab çıkarır. Allahu ya da seyaslahullahu. O Rabbim olan Allah çıkaracak faili o. Ne çıkaracak mef'ulü? Fecran, bir sabah çıkaracak. Bir fecir aydınlığı. Sabah daha çok güneşin doğumunda başlar ama tan yerin ağarmasıyla da başlar. Güneş doğduktan sonra da sabah devam eder. O yüzden sabah el hayır deriz. Fecir el hayır denmez. Fecir ise imsaktan güneş doğumuna kadar olan kısımdır. O yüzden sabah namazı dediğimizde fecir daha uygundur. Salat-ı subuh da kullanır Araplar. Hel sallete subha, sabah kıldın mı? Sabah namazı, biz de sabah namazı diyoruz. Ama bu tan yerinden, yani sabah namazının vaktini kapsadığı gibi sonrasında kapsadığı için en doğrusu fecir. Kur'an-ı Kerim'de sabah namazı için fecir kelimesi kullandığı için bunu kullanmakta fayda var. Burada dediğimiz gibi fiil, faili içinde daha önceki Rabbun kelimesi, mef'ulü fecran, şeysi de mecrur da min zalamil leyl, aynı zamanda isim tamlaması. Tekrar <clears throat> mana verelim. De ki ey nefis, benim öyle yüce ve cömert bir Rabbim var ki o gecenin karanlığından bir sabah ortaya çıkaracak. Evet, bir daha okuyup bitirelim. Ve in faraza tugatu aleyke zullen fela tahza ve iş dünyake hurra ve kul ya nefsu liye rabbun kerimun seyaslahu min zalamil leyli fecra.